Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine sizlere Emanet dizisinin setinden yepyeni muhteşem görüntülerle geldim. Sette çekimler devam ediyor. Heyecanlı anlar yaşanıyor. Bakalım dizimizin yeni bölümünden daha hangi çekimler gelecek? Ben de gelen her çekimi sizler için paylaşıyorum. Umarım siz de beğeniyorsunuzdur. Daha fazla bu tip videoların devamı için videomu beğenip yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Şimdiden teşekkür ederim. Emanet dizisine dair en yeni, en muhteşem haberler benim kanalımda. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.